Sebastian Vettel! Aa, inanmıyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Pit Stop'ta sizlerle birlikteyiz. Kanalı bir kere abone olarak destekleyin ve beğenin ki bu hikayeleri artırayım. Şimdi Avusturya'ya gideceğiz. Styrian Grand Prix olarak adlandırılmıştı biliyorsunuz. Üst üste iki tane yarış olunca ikisi de Avusturya olmuyor. Avusturya'da izlediğimiz eski yarışların yanında yani Styrian Grand Prix olarak düşündüğümüzde biraz bu asıl Avusturya değil dedirten eski usul garip bir şey izledik diyebiliriz. İşin şakası bir yana Red Bull Ring'de izlediğimiz yarış şaşırtıcı derecede sakin. Aksiyondan, stratejiden uzak yirmi aracın yetmiş bir tur tamamlama denemesi gibi bir süreç oldu. Evet öyle. Sıralama turlarında oluşan tabloya, gelen cezalara ve pistin geçişe uygun yapısına baktığımızda heyecanlanmamak aslında elde değildi. Max Verstappen sayesinde Red Bull kendi evinde polu kazanmış, ezeli rakibi Mercedes'e Lewis Hamilton'la ilk çizgiyi kapmıştı. Arkalarına sezonun en istikrarlı isimlerinden McLaren Mercedes'ten Lando Norris eklenince de merak boyutu artmıştı aslında. Bir de Perez'in Bottas'ın önünde yer alması tadından yenmeyecek gibiydi. Maalesef de tadından <laughs> yenemedi yarışı. Charles Leclerc'in basit olmaktan dahi uzak seviyedeki amatörce hatası AlphaTauri pilotu Pierre Gasly'nin yarışını yok etti. Monaco'lu son sıralara geriledi. Başlangıçta böyle oldu. Yani startla birlikte. İlk sıralara bakacak olursak adeta yaprak kımıldamadı diyebiliriz. İlk beş sıra değişmemek için gizli bir anlaşma yapmış gibi duruyordu. Perez'le Bottas Norris'i arkalarına aldılar. Doğal olarak sıralamalar oturdu. Bunlar olurken yarışın en merakla beklenen sonucu Williams ve George Russell'ın yapacaklarıydı. İngiliz pilot pilotaj bakımından harikalar yaratıp Tsunoda, Sainz, Vettel gibi isimleri arkasına alıp hiç fırsat tanımadı. Hatta Williams, Russell'ın temposu ve pilotajından o kadar emindi ki eski yıllardan alışık olduğumuz pit stop zarını bile attılar. Russell pite girene kadar her şey yolunda görünüyordu ama mekanik bir sorun pit stopta Russell'ı gafil avladı. Genç İngiliz ve Williams bir şekilde aracı toparlayıp piste dönse de sonraki turda durak yine pit oldu. Bu noktadan sonra ne puan ne de finish görme umudu kalmamıştı George Russell'ın. George Russell'ın dramatik vedasından sonra yarışta aslında çok da aksiyon görmedik ama buraya parantez açıyorum. George Russell'ın yarış sonrası yaptığı açıklama çok önemli. Başımızı dik tutacağız. Bu aksiliklere, problemlere karşı mücadele edeceğiz. Geleceğin liderinin böyle bir yarışta bu kadar güzel konuşması aslında Formula bir dünyasında onu umut besleyenlerin yüreğine su serpti. Aferin çocuk diyorum. Seviyorum Russell'ı. Gelecekte çok büyük pilot olacağına da eminim. Yarışın ilk turunda büyük bir hata yapıp arkalara düşen Charles Leclerc'in ekstra pit stop sonrası kazandığı lastik avantajıyla yükselme çabası bu aksiyon özlemini giderdi diyebilirim. Kimi Raikkonen, Sebastian Vettel, Fernando Alonso gibi sürücüleri arkasına almayı başaran Monakolu yedincilikle finish görüp puana çok ihtiyacı olan takımına kritik bir katkı yaptı. Bu önemli. Bunu yaparken yarışın başında Gasly'ye yaptığının çok benzerini Kimi Raikkonen'e yapması ve Fin sürücünün ön kanadına yarışın sonuna kadar zaman kaybı olacak bir hasar vermesi yarış direktörü Michael Masi ve arkadaşlarının gözünden kaçtı. Bir yarışta iki pilota birden basit hatalarla zarar veren bir pilotun ceza almaması kimilerine göre komikti. Ama Masi'yi düşündüğünüzde kafanız karışıyor biraz. Masi bu. Yani, yani yine de ben Leclerc ve Russell'ın birlikte yarışacağı gelecekteki O çağı çok merak ediyorum. İki tane farklı pilot. Gerektiğinde sert olabiliyorlar. Gerektiğinde yeteneklerini sergiliyorlar. Yine de biraz Charles Leclerc tarafındayım. Yani yine de bu yarışın izlenebilir olmasının sebeplerinden biriydi çünkü Leclerc ve günün pilotu oldu. Çünkü televizyon ekranları onun geçişlerini gösterdi ve genç insanlar da Leclerc'e tabii ki oy verdiler. Bir de Ferrari olunca reytingi yüksek oluyor tabii. Mercedes'in turbo hibrit çağında ilk kez üst üste dört yarıştan galip ayrılamaması bazı taşların yerinden oynamasına da sebep oldu. Şöyle söyleyeyim. Hep Mercedes'in dominasyonuyla gidiyordu. Birden Max Verstappen'le Red Bull Honda karşılık vermeye başladılar. Olabilir, şanstır gibi kelimeleri kullanabiliriz. Ama öyle değil. Sanki Tsitsipas'la Djokovic'in Roland Garros'daki mücadelesine benzetiyorum bu oyunu. iki sıfır öne geçti Tsitsipas. Djokovic döndü üç iki aldı. Yani Mercedes çok büyük bir takım. Geri dönüp üç iki yapabilir mi? Yapabilir. Hala bu sezonun bir dominasyonla Verstappen ve ekibi tarafından elde edileceğini düşünmüyorum. Toto Wolff yaptığı açıklamada iki bin yirmi bir aracının gelişimine son verdiklerini ve iki bin yirmi iki odaklılıklarını açıkladı. Şampiyonluk şansı olmadığını ve pes ettiğini düşünmemize sebep oldu tabii bu açıklama. Acaba öyle mi? Aslında bu kararın çıkmasını bir noktaya kadar anlamak mümkündü yarışta. Lewis Hamilton gibi bir makinenin adeta pes etmesi ve telsizden beyler benden bu kadar deyip motoru zorlamaması, Bottas'ın podyuma sevinir halde olması, Mercedes gibi bir takımdan bahsederken bu maddeleri mutlak başarısızlık olarak yazmamıza neden oluyor. Toto Wolff de bunun farkına varıp iki bin yirmi iki sonrası süreçte bunu tekrar yaşamamak için çok ama çok riskli bir hamle yaptı. Mercedes'in bugüne kadar yaptığı riskli hamleler her zaman onlara mutlak başarı getirdi diyebiliyorum. Bu hamle de onlardan biri mi olacak? İşte bunu merak etmemek imkansız. Bu arada yine de Toto Wolff'ün aslında bir cinlik düşündüğünün farkındayım. Yani dikkati başka tarafa çekiyor. Zaten Christian Horner da öyle bir açıklama yaptı. Hiç kimse Mercedes'in pes edeceğini düşünmüyor. Pist dışı strateji oyunu var. Neyse, kazanana gelelim. Max Verstappen hafta sonu boyunca o kadar kusursuzdu ki hani geçmişte Hamilton'ı izlerken hissettiğimiz ne olursa olsun bu yarışı kaybetmeyecek havasını herkese o da hissettirdi. Ki bunu yaklaşık olarak kırk tur boyunca arızalı olan, evet arızalı olan fren sistemiyle başarması hikayeye boyut da atlatıyor. Lewis'in en hızlı tur puanı için pit yapması sonucunda yarışı otuz sekiz saniyeyle kazanması ise gücünün fiziksel yansıması oldu. Ki Hamilton'ın pite girmeden önce dahi on sekiz saniyede geride kalıp Red Bull Ring tarihindeki en açık farkla gerideki ikinci olması da durumun vehametini gözler önüne serdi. İlk beş yarışta bana şans verin, araca alıştıktan sonra her şey farklı olacak diyen Meksikalı Sergio Perez'in başardıkları bu senenin kırılma sebebi olacaktır. Pit stop'ta başına gelenler gerçekleşmeseydi Valtteri Bottas'ı en az bir yarışta daha podyumdan uzak tutacaktı. Uçarcasına turlarıyla uzun süre pistin en hızlı ismiydi ve aracına olan hakimiyeti gözlerimizden kaçmadı. Max Verstappen en iyi erkek oyuncu Oscar'ı alacaktır ama en iyi yardımcı erkek oyuncu Oscar'ı kime gitti dersiniz? Hepimiz cevabını biliyoruz. Haftaya aynı pistte ikinci yarışı izleyeceğiz. Red Bull mutlaka üstünlüğüne sahip. Yarışın senaryosunu değiştirecek biri varsa Mercedes ve Lewis Hamilton'dır. Onların da son aldığı kararın ardından ne diyeceğimize emin değiliz. Haftaya Avusturya'da bir kara kutu yarışına şahitlik edebiliriz. Düzlüklerde çok hızlı bir Red Bull Honda var. Şartlar ne olursa olsun her an bir köşeden çıkıp geri dönecek bir Mercedes var. Fransa'da Verstappen'e geçilirken otomobilini zorlamamıştı. Bu kez benden bu kadar dedi. Lewis Hamilton pes edecek bir adam değil. Ama ben biraz komplo teorisi üreterek Toto Wolff'le, yani pit yönetimiyle, pit yönetiminin patronuyla pistin patronu arasında soğuk rüzgarların estiğini düşünüyorum. Russell hamlesini yaptıktan sonra, Russell'ın gelebileceğine dair haberlerin yavaş yavaş uçuşmasından sonra, yani Wolff'un Russell'cı bir tavır sergilemesinden, Fransa'dan sonra Bottas evet evet böyle konuş, sen böyle konuşmalısın dedikten sonra Bottas'a sarılan, Russell'a karşı Bottas kartını oynayan Hamilton. İkisi arasında bir soğukluk var. Bir an evvel ısıtmaları lazım. Bu sezon çok uzun olacak. Ha, unutmadan tabii ki Türkiye Grand Prix'si geliyor. Ekim ayının ilk haftasında sizlerle çok bir araya geleceğiz. İyi ki Türkiye yarışı geldi. Birçok yarışta takvimden çıkacak. Bakın bu iş böyle giderse Türkiye'de bir kez daha şampiyon ortaya çıkabilir. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.